Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim de var da o gidiyor şu an. Bir merhaba da lan.
Merhaba arkadaşlar, ben Catnap'i sevmeyen bir insanım. Yani korkutucu. Ali birazcık bağıracak, o yüzden ben gidiyorum. Görüşürüz.
Kalp krizi geçiririm.
Ali'nin Ali'nin kanalına abone olup like atın ve bana da yapın. Ali sen benim ismimi söylerse kanalımın.
Tamam. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Evet abi. Onun da kanalın ismi bu arada Zahir Göktuğ. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Ama şöyle bir ufak bir sıkıntı var. Şimdi bu kadın... <laughs> Korkuyorum abi. Ben bu videoyu niye çekiyorum burada? Biz şimdi Kerem, Barış, ben bir video çektik. Ne oldu? Sonra ne oldu biliyor musunuz? Eşek. Biz bayağı böyle eğlendik, ettik, korktuk, bağırdık, çağırdık. Ama o video bir anda error verdi. Bu yüzden o videoyu yükleyemiyoruz. Bunu yükleyeceğiz. E, geçemedik. O, o gün de geçemedik. Bugün de büyük ihtimalle geçemeyiz. Bak abla. Abla elinden tutarım, kopartırım o. Elini! Bir anda koşmaz değil mi? Umarım koşmaz. Go Senci, go! Abla git. Abla git. Abla git. Abla git. Lan git git eş. Bu ablaya bakınca gelmiyor. Onu fark ettik. Ve böyle oluyor. Bu yere alabilir miyim? Aha. Aha. <laughs> Ben sana hediye vereceğim. Al. <laughs> Eşek. Abi koş, abi koş, abi koş, abi koş. Of. Arkamdan gelmeyecek değil mi? Ya tipe bak. Biz de öyle bir jumpscare yedik ki daha önceden. Nasıl oldu anlatayım mı? Şimdi biz gidiyorduk. Bir anlık şöyle ben kafamı çevirdim. Kadın kapının önünden gitti. Bir anda arkamdan çıktı. Hep birlikte güzel bir ses tellerimizi koparttık orada. Aha ora buraydı. Yok. Benim nerede olduğumu nereden biliyorsun lan? Oğlum bakıyorum ya. Kapıyı açtım.
Nerede? Kalp krizi. Bağıramadım. Elim ayağım titredi, o yüzden hareket etmedim. Şu an büyük ihtimalle lan niye hareket etmiyor falan diyor olabilirsiniz. Evet, ben bir beyinsiz. <laughs> Öğretmen abla. Popişimi o çivili şeyle vurmayacaksın değil mi? İşte o zaman burayı var ya senin kafanın üstüne yıkarım. Ha, ha, öyle yaparım. Ben şey yapsam olmuyor mu lan? Bu kırıyor ya, elimden alsam o sopayı tak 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 böyle kafasına vursam ne olacak? Bu kapıdan bir anda çıkarsa abi ben <laughs> bu videonun çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Ya şimdi sen bana güç gösterisi mi? E geliyor, burayı kırıyor, tamam mı? Eğer sen orayı kırmasaydın belki de ben şu anda burada <laughs> falan olmayacağım. Dur bir dakika lan. He he he. Al hediye. E, a, a, alsana. Bak gelme. Bu video güzel bir video değil. Peki. O zaman gidiyorum ben. Bu son deneyişim. Bu zaten az önce ilk deneyişimdi. Bu son deneyişim. Eğer bugün bunu bitiremezsem arka ben abi bu Poppy Playtime'a yanımda biri olsa kesinlikle bitirebilirim. Ama yanımda biri olmayınca altıma yapıyorum bak. Çünkü başa baş kalıyorum cinli kadınlar. Mesela geçen oynadığımızda sadece ben ses tellerimi kopartmadım. Hep birlikte <laughs> koparttık. İşte bu yüzden çok mutluyum. Ben gidiyorum. Ha, haberin olsun. Tamam mı? Gidiyorum ben. Bay bay. Koş seyirci. Arada sırada full arkama bakmam gerek benim.
Oğlum bak sağ solun belli olmuyor senin. Her an arkamdan gelebilir diye altıma yapıyor. Bakarken hareket etti. Hey. Bak o çeneni tutarım. Çeneni olur yok ederim var ya. Bunu buraya kapatsam olmuyor. Ne bakıyorsun lan? Geldi gene ya. Geldi gene. Ben acaba yanlış yoldan mı gidiyorum lan? Hop hop hop. Hareket etme. Güzel. Abi bu video biraz kısa bir video olacak çünkü yanımda birisi yok. Nerede? Yanımda değil. Aa! Abi kalp krizi geçirdi. Aha! Yemin ederim. Of of. Ayaklarım tut. Aa! Fark edemedim bile. Aha. Bu video en çok korktuğum video olabilir. Bu videonun sonu böyle olacak. Tamam mı? Anladın mı? Ha? Anladın mı? Vur! Abi her geldiğinde böyle beni muah yapıyor. <laughs> Peki umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kalbime çünkü ağrılar girdi. Yani çok bunun üstüne konuşmak istemiyorum. Lütfen artık benden böyle videolar istemeyin. Bu videoya eğer eğer bu videoya beş like gelirse bu videonun devamı gelir. beş like çok değil ama lütfen dört like atın. <laughs> Lütfen bu videonun devamının gelmesini ben istemiyorum. Peki o zaman sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.